Herkese Arena Renovation'dan selamlar. En son bu futbol sahasının tamirat tadilat işlemini yapmıştık. Nedense sonrasında doksan dokuza düşmüş. Acaba kayıtta mı bir sıkıntı oldu, oyun kaydında mı bilemiyorum. Yani bir önceki adımda falan mı kaydetmiştik bilemiyorum. Ama yüzde yüzü görmüştük. O yüzden e, şimdi görüyoruz ki bütün e, hikayeli görevleri diyeyim. Hikayeli bölümleri yaptık, tamamladık arenaları, statları falan. E, artık kendimiz alıp yapıp satma işlemine geçiyoruz. Yani birazcık bir şeyler kazandık. Daha önceden de zaten yerel spor tesisini, küçük tesisi yapmıştık. Az bir miktar geliştirip satmayı başarmıştık. Şimdi sırada bölgesel spor kompleksi var. Bakalım onu alıp yapınca ne kadara satabileceğiz? Satın almayı yapalım. Ve bölgesel komplekse geldik. Allah, takıldı bir. Heh. Bu da bizim arabaymış galiba. Heh. Ford Ranger ya da F yüz elli. Artık neredeysek ona göre bir şey. Çöp kutusu burada. Güzel. Hmm, bunları direkt kırarak giriyoruz. Okey. O zaman başlayalım bakalım. İçerisinde durumda bir ekspertiz yapalım. Buralarda klasik çer çöp toplanacak, kırılacak, dökülecek. Kapılar değişecek. Aslında çok büyük bir yer değil. Yani yüksek bir yer ama çok büyük bir yer değil. Baktığımız zaman kolay hallederiz gibi. Ee, bir hedef belirleyelim kendimize. Kime satmak istiyoruz diye. Yani üç yüz dolar için satabiliriz de direkt de. Gerek yok bence. En az bir şöyle hmm, bakalım. Bu ofis istiyor, tuvalet istiyor. Gerisi umurumda değil diyor. Ee, spor salonu, aerobik. Yani şu fitness ve spor salonu kısmı güzel aslında ama bakalım ona gel yapabilecek miyiz o kadar bir şey. Göreceğiz. Hmm. Onun dışındakiler için şu anlık en azından bu bölge, bu şey e, zor gibi duruyor. Allah. Heh. E, açıkçası şu ofis alanı denen e, diyen arkadaşa satmak sanki biraz daha rahat olur gibi. Özellikle tadilat yaptıktan sonra fiyatını göreceğiz. Şu an yüz doksan sekiz bin değer vermiş. Şimdi kapımızı kırdık, girdik içeriye. Burada tuvalet de yok, el yüz yıkamak için falan. Bizden zaten ne istiyor bu arkadaş? Ofis istiyor, tuvalet istiyor. Gerisini ne yaparsan yap diyor. Bir bakalım, belki bir hizmet odası koyabilirsek, bir aerobik odası koyabilirsek, bir salon, spor salonu kısmı yapabilirsek. Biraz takılmaları da düzelse şu oyunun çok güzel olacak da. Mesela ben bunu spor alanı yerine spor salonu yaparsam Şu arkadaşın isteği oluyor mu? Olmadı. Bunu çözemedim açıkçası henüz. Yani neden olmuyor? Aerobik desem aerobik de olmayacak büyük ihtimalle. Bakalım hemen. O da olmadı. Yani bir yerde bir şey eksik mi yapıyorum acaba bilemiyorum ama bakalım, olmadı yeni bir oda koyup onu bir öyle deneriz. Duruma göre bakarız. Şimdilik ben burayı tekrar sıfırlayıp e, spor alanını alayım. Daha sonra unutmayalım. Şimdi kırıp döküp çer çöpü toplama vakti geldi. O yüzden önce bir balyozumuzu alalım elimize. Güzel bir para kazandık. Şimdi e, burası aslında dışı güzelmiş ya. Hoşuma gitti. O yüzden şöyle bir su tutsak nasıl olur?
Güzel. Yani aslında hatta bir bakalım var mı güzel bir ee, dış kaplamamız. Şunlar var. Zaten aynısı galiba. Olur. Tazelenmiş olur. Belki. Gerek var mıydı bilemiyorum ama para getiriyor. Küçük bir oyunun bug'ı gibi bir şey galiba bu. Hani olanın üstüne koyduk ama değişen bir şey yok aslında. Neyse olsun. Ee, şu kapı, kapıyı da kırdım. Şimdi duvar var, tavan var, yerler var. O yüzden malalama vakti. Neyse ki hani e, görevlerde bunları geliştirdik. Hızlı bir şekilde yapabiliyoruz böyle böyle. Öyle bitti sayılır. Bitti. Duvar kaldı. Duvarları hemen böyle hızlıca duvarları da kapattık. Zemini direkt bir taştan, parkeden bir şeyden kapatırız. Şuraya bakalım şimdi. Buradaki duvarlarımızda var mı bir şeyler? Burada bir tane çöp kalmış. Bunu gözden kaçırmışız. Okey, buradakileri biliyoruz zaten. Allah. Tamam. Sıkıntı yok. Burayı kaplayınca zaten bitecek. Ama aslında şurası falan. Heh. Okey, okey, okey. Okey, orayı kapattık. Burayı kapattık. Bakalım. Başka da bir sıkıntılı yer göremedim açıkçası. Şu arkadaşlar boyanmak ister. Bunları bakalım şöyle. Siyah nasıl? Çok mu koyu? Çok koyu sanki ya. Hmm, şöyle yaptık mı daha güzel oldu. Nispeten daha iyi duruyor açıkçası bence. Burayı niye beyaz yaptık şimdi ya? Neyse beyaz olsun. Madem öyle oldu. Olmadı bir daha bir bakarız ona. Burası beyaz olsa nasıl oldu? Fena da olmadı aslında ya. Bir bilemedim. Bir bilemedim. Şey alalım şimdi. İskele. Heh. Ee, ama bunun da almışken en iyisini almak istiyorum. Çünkü biraz yüksek yerlere de çıkmamız gerekecek. O yüzden fırçamı aldım. Şöyle yukarıya doğru. Peki başka ne renkler var? Griler var. Griler koyu gibi sanki. Bir tık. Yani özellikle... Ha burası, burası niye böyle oldu? Oyunda bir bug mı bulduk yoksa? Bayağı bug'lı oldu şu an.
Allah Allah. Bir bitirelim bakalım hepsini. Burayı da yapayım. İlginç. Birkaç tanesi böyle oldu. Peki başka bir renk denersem. Mavi de sıkıntı yokmuş. Okey, mavi olsun. Hiç uğraşmayalım. Bu şekilde maviyle bakalım yolumuza. Aynen. Burayı bir belki ee, gri de olabilir. Siyah da olabilir ya. Siyah da güzel durdu açıkçası. Şunlarda da sıkıntı olmazsa çok iyi. Tamam. Allah. Nasıl buralara girdim ben ya? Aa, level aldık. Süper. Ne kalmış? El kalmış. Satış kalmış. Kaç puanım var? yetmiş. Hmm. Şu deneyimi arttırayım. Daha fazla deneyim gelsin. Daha hızlı diğerlerini de geliştirelim. Allah. Yetişmedi. Şunu bir eline al. Hı. Şöyle yapsam yetişir gibi her yere. Allah. Fırçaya geçelim. Allah Allah. Bozuldu bak. Çok ilginç. Yani mini bug gibi bir şey sanırım bu. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir de şu ya gerçekten şu şeye çözmesi lazım yapımcının bence. İskelenin kenarından ben düşüyorum. Niye düşüyorum yani? Bu arada buraya bir zemin olarak parke düşünüyorum açıkçası ya. Ama tabii ki hani şöyle bir parke. Açık bir parke. Hatta elimizdeymişken biraz o işten o işe atlar gibi oldum ama şunu bir şöyle görelim mi? Şimdi burası okey. Ee, bunu bunu bir tık ileri almak lazım. Ama bir dakika. Şu borunun, e, kolonun daha doğrusu boyası var. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi gelebilirsin. Tamam, güzel.
Böyle boyalarımızı atalım. Evet, güzel. Ne bir şurası kaldı. Tamam. Yani salon aslında bitti gibi bu arada. Dekorasyonu kalıyor. Boyaması falan filan bitti gibi. Şey kaldı. Dekorasyonu kaldı bir tık. Şunu, şunu ve şunu yaptık mı? Bitirdik. Bir şey kalmadı. Şurası kalıyor ama orayı zaten yapamamıştık en sonunda. Kin dursun. Tamam. Kapılar var. Bir de burası var. İşte şimdi burası birazcık eğlenceli. Şöyle bir siyah kapı koyalım girişe. Hatta şunlara da siyah kapı koyalım. Tamam. Şimdi bizden ne istemişti? Burası tuvalet, e, soyunma odası, hizmet odası, aerobikle spor salonu istemiş. Diğer arkadaş ne istiyordu? Tuvalet ve ofis. Nerede duvarlar? Tamam. Buradan girdin. Burası bir şey. Ee, bize tuvalet ve öyle birkaç şey götüreyim. Dörtlük falan olsun. Hatta şöyle gelebilirsin. Yok. Erken mi oldu? Yok, iyi oldu. Bir dakika. Bir tane daha gel. Bir tane böyle gel. Buraya kapı yapacağız. Kapımız şöyle. Burası tuvalet olacak. Ama ben bir denemek adına şuraya bir aerobik yazmak istiyorum. Ve ben buraya böyle yazdığım zaman sayıyor. Hmm. Ama nedense diğer taraftakileri saymıyor. Spor alanı olan kısmı saymıyor. Oraya ne yapabiliriz ki? Bakayım şimdi işin rengi biraz değişti ama küçük bir yer aslında. Çok da şey yapmaya gerek yok. Aerobik spor salonu yani okey, aerobiği verdik. Spor salonunu burası yapsam. Ha, onu da karşıladı. Okey. O zaman şöyle yapalım. Soyunma odası lazım. Hizmet odası lazım. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Duvar. Şuradan ee, kaç bu? iki, dört değil mi? Tamam. iki, üç, dört. Buradan oluyor. Buradan böyle bir soyunma odası. Çok da büyük oldu böyle de ama.
Peki bir dakika. Hmm. Hmm. Hmm, bunu karşılıyor. Hizmet odası lazım. Koridor lazım. Soyunma odası, tuvalet istiyor. Tamam, buraya bir tuvalet de koyarız bu arada. Gayet rahat bir şekilde. Hatta ve hatta al sana tuvalet yani. Bir şey diyeyim mi? Ben şu an bir diğer projeye döndüm. Proje içinde proje değiştiriyorum. Burası soyunma odası olacak. Buradan direkt e, şeye çıkılacak. E, spor alanına. Burası, şurayı ne yaparım bilemedim. Bir koridor istiyor. Bir hizmet odası gibi bir şey istiyordu. Boşuna şuna para vermeyeyim bir dakika. Bir tane daha gel. Sen bir tane daha gel. Duvar var. Ee, burası soyunma odası. Onayla. Şuraya da bir kapı ver. Bana. Burası da tuvalet olacak. Onayla. Şimdi gel bir bakalım. İş bayağı değişti şu an. Biz bayağı şu an işi değiştirdik. Şunun için fazla bile oldu hatta. Hmm, bu hizmet odası ve koridor istiyor. Heh, buraya bir koridor yazalım. Bunu bir yazalım. Burası bir koridor çünkü. Bunu karşılıyor ama bunun fiyatı az kaldı aslında ya. Biraz da oradayım. Hmm, bir tuvalet, bir soyunma odası daha istiyor olabilir. O bir tık sorun yaratabilir bize tabii. Bir spor alanı, spor salonu, yani spor salonu yaratılır da yapılır da hizmet odası iki tane istiyor mesela. Bu çok fazla şey istiyor açıkçası bence. Bir soyunma odası, iki tuvalet, iki de ofis istemiş. Hmm, bir de hizmet odası var. Yani şuraya bir tuvaletli ofis yapsam, buraya bir hizmet odası yapsam bir ofislik daha yer lazım. Ona yerimiz kalmıyor. Ya sanırım en mantıklısı şu ikisinden biri oluyor şu an için. Ona da bir ofisle bir hizmet odası koymak gerekiyor. Bir bakalım. Şimdi hizmet odasını şu köşeye koysak ya da ee, şöyle şuradan şöyle getirsek. Şuraya bir kapı yapalım. Ben buraya şimdilik bir ofis demek istiyorum. Bakalım. iki yüz sekiz bin oldu. Peki hizmet odası dersem ne olur? Diğerinin fiyatı. Bunu tamamlamış oluyoruz. Yani bu da her türlü ilerlemiş oluyor. Hmm. dört yıldız oluyor aslında bir yandan da. Ben buraya ofis yapayım.
Şuraya da bir hizmet odası atalım bence. Hizmet odası oldu. Bakalım şimdi. Aslında daha az bir fiyat biçiyor ama bilemedim. Ee, zemin. Şimdi zeminimizi bir yapalım. Zeminimiz taştan olsun ama nasıl bir taş onu bilemedim. Bunlar nasıl? Alır. Klasik bunlardan gidebiliriz. Ee, soyunma odası, aerobik, hizmet odasını uzatalım buraya böyle. Tamam. Ofise parke yapalım diyorum ben. Klasik parkelerimizden devam diyorum. Mesela bir fiyat değişikliği var mı? Pek yok açıkçası. Yani buna da satabiliriz. Şu an buna da satabiliriz. Yani daha fazla detaylandırmadan direkt elden çıkarabiliriz. yüz seksen aldığımız iki yüz dokuz bine gider. Aşağı yukarı da bir otuz binlik kar bırakır bize. Dekor, dekore edip satmak daha çok kazandırır muhakkak. Ama o da biraz vakit alacak gibi gözüküyor. Olmadı. Şu yerleri falan yapıp duvarları boyayıp, hatta fırça boyaya bakalım bir. Güzel düz bir renk bulalım kendimize. Şöyle sade sarı. Aynen. Tavanımız zaten bizim her zaman bunlardan gidiyor ama bakayım bir de siyahına bakayım. Siyah daha bir hoş oldu. Duvarlar sarı olur. Sarıdan devam edebiliriz. Koridorumuzu böyle sarı bir şekilde, aydınlık bir şekilde kullanabiliriz. Okey. Ee, tamam. Şurası kalmış. Okey. Burası neydi? Hizmet odasıydı. Tamam. Buranın duvarını şey yapabiliriz. Tuğla yapabiliriz. Şöyle tuğlalarımızdan her zamanki gibi en azından duvar kısımlarına yapabiliriz. Tavanda böyle. Tamam. Ofiste biraz farklı bir şeyler yapsak mı ama çok bir çeşit, hoşuma giden bir çeşit de yok. Ama mesela bir şunu denemek istiyorum şu an. Olur. Güzel. Duvar kaplaması böyle bir şey olsun. Farklı göstersin biraz daha. Tavanımız da zaten belli. Peki tavanda başka... Şu nasıl? Çok düz oluyor böyle de ya. Şu biraz... Neden böyle oldu?
Niye böyle oldu şimdi? Bak ya. Bir ufak bug bulduk bu oyunda. Tamam. Aslında olmuş ama buglanıp göstermiyor. İlginç. Tamam. Okey, burası tamam. Soyunma odası kaldı. Soyunma odasını daha önce kırmızı mavi takımlar diye ayırmıştık. Ee, bu sefer tarafsız olarak yeşil yapalım. Yani yeşil de bir takım olabilir gerçi de. Diğerlerine göre kıyasladığım için hani tarafsızmış gibi. Heh, level aldık. Level aldık, süper oldu. Ee, aslında şu süper avantajlar kısmı da güzelmiş ya. Anında çöp kaldırma falan. İki kez hızlı koş. Bunlar güzelmiş. Biraz puan mı biriktirsek? Bence şunu bir şey yapalım. Aldıklarımızı, şu aletleri falan, iskeleleri falan tam fiyatına geri satalım. Çünkü bir artısı yok onların. Satmış mıydık buradakine? Satmamışız. Kim? Tamam. yirmi dolar çok bir şey değil. Çok ihtiyacımız olan bir şey değil ama olsun. Şimdi burada da tuvaletimizi, yine duvarları şöyle bir şeyler yapalım. Hareketli olsun biraz. Tamam mı? Tavan belli zaten. Zemine bakacağız şimdi. Zemini de bir taş yapalım ama taşı biraz koyu bir taş seçelim istiyorum bu sefer. Mesela şunlar var ama bunlar da çok mu koyu olur? Yani aşırı koyu koyu olmadı ama biraz koyu oldular. Şuraya parke gidelim. Şunlardan gidelim. Biraz koyu olsun. Tamam. Oralar tamam, oralar tamam. Bunlar tamam. Okey. Odaların hepsinin duvarlar şeyler tamam. Kapılar kaldı. Kapılarını takalım. Ofis için şunu düşünüyorum. Aerobik için, hizmet odası için falan. Onlara da bunlar gider ya. Açıkçası. Tamam. Allah, ters oldu bu. Hmm. Tamam. Düzeltelim o zaman. Okey. Tamam. Güzel, herkesin kapısı düzgün açılıyor. Tamam, güzel. Bir de buraya beyaz olsun. Tuvalet olduğu belli olsun bence.
Ha, burada duvar kalmış. Tavan kalmış. Tamam. Şimdi bakalım fiyat durumumuz neymiş? iki yüz dokuz binlerdeyiz. Yani çok fazla şimdilik en azından e, dekor etmeyeyim diyorum. Bu şekilde satayım. Çünkü dekorla uğraştıkça ne kadar artacak bilemiyorum. Yani bir on bin daha artarsa artar herhalde. Onun için bu seferlik böyle satayım diyorum. Eğer çok bir etkisi olursa dekorasyonun, bir sonraki aldığımızda dekor edip o şekilde satarız. Şimdilik bunu bir an önce elden çıkaralım diyorum ve satıyorum. Bizi tekrar futbol sahasına yolladı. iki yüz otuz bin paramız oldu. Güzel. iki yüz dokuz bin kazandık. Bir sonraki işimiz dört yüz binmiş. Yani benim bir kere daha şu bölgesel spor kompleksiyle uğraşmam gerekiyor her türlü. Hatta belki birkaç kez daha. Bakalım, olmadı ben onu kendim hallederim. Bir de dekorasyonla denerim. Sonucuna göre bir sonraki alacağımız Skyline Sports Kompleksi dekore edip ya da etmeyip o şekilde satarız. Duruma bakarız. Bu bölümlük Arena Renovation'a da tamam diyelim. Bir sonraki bölümde de Skyline Sports Kompleksi tadile ediyor olalım. Şimdilik hoşçakalın.